Video mu çekiyordun?
Evet. Video çekiyordum.
Aşağı gelsin. Aşağı çekersin.
Aşağı geliyor.
Evet. <laughs> Hangisini çekiyorsun? Ya beni niye çekiyorsun? <laughs> Tamam, bütün çekileri çek ya. Arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Neyse.
Görüşürüz.
Ben aşağı iniyorum, tamam mı?
Tamam.
Evde hiç kimse yok.
Tamam.
Bak saat 1.
Ay.
Çok geçirdim bir de.
İlla çağırıyordu beni. Evet.
Evet. <laughs> Buyurun, şu anda geldi ses.
Geliyor musun?
Yok. Gelmem.
Bir dakika.
Arkadaşlar bakın, bu da ya kendi sahibi.
Evet.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben kapatacağım kapıyı. Çok salak bir şey.
Tamam, kapat kapat.
Biz bir aradayız.
<laughs> Kapat kapat, hadi kapat. Arkadaşlar gene çığırdı ya.
<laughs> Anahtarımı unuttum.
Allah Allah.
Götür içeride.
Nerede anahtar?
Koltuğun üstünde. <laughs>
Allah Allah ya.
Ne?
İçeri mi girdin evden ya?
Hadi. Evet, az önce girdim ya.
Evet, neredeymiş? Hiçbir yerde yok.
Tamam, buradayım. Tamam. Ben gidiyorum. Git. Sevmiyorum ne? Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Bay bay. Saçma videolar çekme Yağmur.
Sen çekme.
Kapat videoyu artık.
<laughs> Tamam.
Kapat.
Tamam.